Hepinizi sıkıntıdan kurtaracağım baba. Göreceksin bak. Seni çalıştırmayacağım artık.
Ben çalışmaktan zevk alıyorum oğlum.
Olsun. Ayın sonunu düşünmeyeceksin. Anneme para hesabı yaptırmayacağım. Ferhunde istediği gibi hayat sürecek. Leyla düzelecek. Ayşe rahat rahat okuluna gidecek. İstediği okullarda okuyacak. Göreceksin baba. Bütün sıkıntıları bitireceğim. Göreceksin.
Hadi hiç uyumadınız. Bari bir lokma bir şey yiyin. Ayşe'yi yedirdik gönderdik. Baban uyuyor dedik. Ne oldu?
Siz sebep oldunuz.
Efendim?
Oğlumun mahvına siz sebep oldunuz.
Canınız acıyor tabii. Ne dediğinizi bilmiyorsunuz.
Sizin hırsınız Şevket'i bu hale getirdi. Siz sürüklediniz onu.
Şevket hırsızlık yaptı Ali Rıza Bey. Bankayı dolandırdı sizin oğlunuz.
Hiç aza kanaat etmediniz. Hırsınızla felakete sürüklediniz oğlumu.
Aza kanaat etmedim öyle mi? Bakın bakalım benim için yaptığı herhangi bir şey var mı? Pırlantalar içinde miyim? Bolluk mu sürüyorum? Doğru dürüst yaşamayı bile beceremedi o.
Benim oğlum dürüsttür. Benim oğlum prensiplidir. Benim oğlum hırsızlık yapmaz.
Sizin oğlunuz aciz. Onun yaptıkları yüzünden beni mi suçlayacaksınız?
Sizin yüzünüzden.
Benim yüzümden mi gerçekten iyice bir düşünün. Hadi Şevket benim yüzümden diyelim. Ya Leyla'nın yaptıkları? Ya Necla? Suçlu siz olmayasınız.
Su getir Leyla. Ferhunde, Ferhunde, Ferhunde Hanım. Ferhunde Hanım. Ferhunde Hanım. Lütfen. Lütfen.
Israr etmeseydiniz ben götürecektim ne güzel.
Yok yok. Zaten benim yüzümden yeterince düzeninizi bozdunuz.
Olur mu öyle şey? Ne demek? Her zaman bekleriz. Başımızın üstünde yeriniz var.
Bunu saymıyoruz zaten. Babamla gelirsiniz artık bir dahaki sefere.
İnşallah. Kusura bakmayın evladım. Gerçekten böyle olsun istemezdim.
Lütfen efendim, ne oldu ki?
Hadi anneciğim. Eve gidince ara lütfen. Konuşalım.
Tamam. Allah'a emanet olun yavrum.
Güle güle.
İyi yolculuklar. Allah kavuştursun.
Sağ ol. Telefonunu verir misin? Eve bir haber vereyim de kızlar babamı önceden hazırlasın.
O da dört gözle bekliyordur dönmesini, hiç merak etme.
Bence de.
Tansiyonum düştü herhalde birden. Ne oldu hatırlamıyorum.
Durun siz. Alo.
Babacığım.
Fikret.
Günaydın babacığım. Annemi şimdi otobüse bindirdik, dönüyor. Ona haber vereyim dedim. Alo?
Tamam anladım.
Tamam anladım. Senin kızgınlığın geçmemiş bakıyorum ama. Annem çok üzgün baba. Dün bol bol konuştuk. Hiç uyuyamadı. Hep seni konuştuk. Yaptığının çocukluk olduğunun o da farkında ama... biraz alttan al sen de. Babacığım, neyin var?
Şevket. Zimmetine para geçirmiş Fikret.
Ne?
Ne oldu?
Benim oğlum. Masadaki yerimi verdi. Zamanı geldiğinde ona baba diyeceksiniz dediğim oğlum Şevket. Hırsızlık yapmış.
Hemen geliyorum ben.
Tamam hadi, hadi bin arabaya. Çok mu kötü bir şey olmuş?
Çok kötü.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Siz beni öyle suçlayınca kendimi kaybettim.
Hepimiz yorgunuz. Şaşkınız.
Ben onu vazgeçirmek için çok uğraştım. Yemin ederim. Benim yüzümden değil. Bana rağmen böyle oldu.
Baba nereye?
Bilmiyorum.
Lütfen sen de yok olma ortalıktan.
Anneniz gelecek. Biraz nefes alayım. Üstümü değiştireyim. Bankaya da uğrarım.